Since we are here, we are live. Yeah, and I make it touch the sky.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Türkiye Ralli Şampiyonası'nın ilk üçü geliyor. Buğra Banaz, Onur Ahıskalı, Kerem Kazaz, Kerem Corentin Silvestre, Ali Türkkan, Oytun Albayrak. Bir kez daha söylemekte fayda var. Alkolsüz, şekerli su. Biraz da gazlı olabilir tabii. Buğra Banaz ve Onur Ahıskalı. Diyeceğim Çağla. Yine beyaz martıların fotoğrafların resimleri de geliyor. Bir tanesi Akınca. Emre Yılmaz. Türkiye'de nadir bulunan bir soyadı Yılmaz bu sene. Babasını da az önce gördük. Uğur Soylu. O da Masters'ta birinci oldu. Alkışlar Özgür Yürük ve Mutlu Güler ile mutluluklar, başarılar diliyoruz Çağla Akif'e. Artık yarış çıkartma Sena Design'a da katkılarından dolayı Aras Dinç'e takip etmeler lütfen etsinler. Sosyal medyada çok güzel bilgiler veriyor. Uğur Kaban ve Mine Uygur yarışlar. Baran Hande Erdoğan ilk defa yarıştığı Ford'la kategorisinde.